Mutfakta en olmadık zamanda tencerenin kapağı elinizde kaldı mı hiç? Häfele mutfakta sizin için her şeyi düşünür. Sihirli çözümleriyle mutlu eden Häfele Mutfağı'ndan merhaba. Bugün sizlere muhammara yapacağım. Hemen taze kırmızı biberleri doğrayarak işlemi yapmaya başlıyorum. Şimdi biberleri kolay çekilsin diye ince ince doğruyorum. Doğradığım biberleri de bir yandan rondonun içine koyuyorum. Şimdi işte bir diş sarımsak ilave edeceğim. Dilerseniz sarımsağınızı da şöyle iki eşit parçaya bölebilirsiniz. Biraz tuz ekliyorum. Ve şimdi ekmeklerini ilave etmeden önce hafifçe kırmızı biberleri rondodan geçireceğim. Bazen mutfaklarınızda tezgaha yakın bir priz ararsınız ve Häfele'nin bizim için sihirli çözümü. Rondomu prizime taktım ve kırmızı biberi güzelce çekiyorum. Kırmızı biber çekildikçe suyunu bırakan bir sebzedir. İşte tam bu aşamada yaklaşık her bir kırmızı biber için bir adet peksimeti rondoya ilave ediyorum. Ve artık hem biberim hem de peksimetim güzelce çekildi. Ben şimdi çektiğim biber, sarımsak ve peksimeti bir karıştırma kabının içine alıyorum. Şimdi bunun için biraz ceviz doğrayacağım. Cevizlerimin tamamını güzelce doğradım. Şimdi muhammaramı ilave ediyorum. Şimdi içine yaklaşık bir çay kaşığı kadar ya da evinizin damak tadı kadar kimyon ilave edebilirsiniz. Biraz nar ekşisi tadını gerçekten güzel yapıyor. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı ya da 1 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ettim. Ve güzel bir muhammaranın en büyük sırrı iyi bir zeytinyağıdır. Ve şimdi arzu ettiğiniz ölçüde üzerine zeytinyağını ilave edebiliriz.
Evet, bu pratik tarifi ve çok kısa süren bu tarifi dilerseniz akşam yemeklerinizde, dilerseniz 5 çaylarınızda misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Hepsini beraber güzelce karıştırdıktan sonra şimdi muhammarayı servis tabağına alacağım. Servis tabağının ortasına muhammarayı güzelce yerleştiriyorum. Ve şimdi birkaç parça cevizi küçük küçük doğrayıp muhammaranın üzerine ekliyorum. Şimdi biraz nar ekşisi. Ve biraz da zeytinyağı. Ve muhammaramız artık servis için hazır. Mekanlara mutluluk katan Häfele Mutfağı'nda tekrar buluşmak üzere. Herkese afiyet olsun.